Ben sayacağım. Ben sayıyorum.
Tamam. Defterden borç sildireceğiz.
Ben
Yani bizim sizden ricamız e, mağdur insanların, zor durumda olan insanları bize bir çıkarmanız.
Veresiye.
tamam. Şey, en mağdur olanlar.
En mağdur, en zor durumda olanlar ilk etapta, evet.
Bir tarafa toplayalım, ne kadarmış borçları öğrenelim.
Tamam. Tamam. Sen bir kağıda çıkar o zaman. Şu kağıt, şuradan bir kağıt al.
Tamamını toplayayım mı?
Yok yok, mağdur en yok en mağdur olanları diyor.
Hani verebildiğim kadar ver.
Evet, yani en zor durumda, en zor durumda olanlarınkini şimdi ödeyelim bakkal bey.
Tamam. Sen söyle, ben onu toplayayım o zaman.
Şey, hmm.
Ee, bayrama hiç olmazsa çoluğuna çocuğuna bir şeyler daha alsınlar, haberleri olsun
Şöyle değil mi?
Abla bak, ben size
borçlarının ödendiğinden. Ee, bu defteri tamamen, bu defterdeki borçları kapatıyorum.
Allah kabul etsin. Allah sizden razı olsun inşallah.
Sizden de razı olsun. Güle güle harcayın.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sizden de.
Evet.
Sayın sayın.
Yok, saymaya gerek yok artık.
Olmaz olur.
Bundan bütün borç, e, veresiye defterindeki borçlarımız ödenmiştir. Çok teşekkür ederiz. Bayrama da çok sevinçli girecek bu aileler. Onların adına da teşekkür ediyorum.
Selamünaleyküm bakkal efendi.
Aleyküm selam efendim. Aleyküm selam.
Hayırlı işler.
Sağ olun.
Nasılsınız?
İyiyiz hamdolsun. Siz nasılsınız?
İyiyiz çok şükür. Nasıl gidiyor işleriniz, nasıl?
Çok şükür çalışıyoruz, idare ediyoruz.
Allah iyilik versin.
Amin cümleye.
Ee, biz hayırsever arkadaşlarımızın e, verdiği parayla sizin buradan mağdur durumda olan insanların e, borçlarını sildireceğiz. Onun için geldik.
Ödeyemeyen arkadaşlar.
Evet, ödeyeme, ödemede zorluk çeken,
Ödemiyor. Öde.
Çeken.
güçlük çeken insanların rica edelim.
Geri seviyesi, geri seviyesi, geri seviyesi düşük olan.
Evet, onu bir...
Aynen, aynen.
Heh, e, aynen, evet bak, evet, evet, evet.
Bak anlıyorsunuz siz.
Tamam.
Onların bir listesini bize çıkarın.
Siz söyleyin. Ben rakamları yazdım, siz de o.
Toplam edilen yardım miktarı.
Aynen.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Ya daha doğrusu seninle yani isimlerini Bereketini
Allah bereket versin.
Bereketini görün.
gör.
Verenlerin de niyetlerini Allah kabul etsin.
Size de çok teşekkür ediyoruz.
Amin.
İnşallah Allah kabul etsin veren hayırsever arkadaşlarımızın.
Allah Teala cümlemizi cümleyi doğru yoldan ayırmasın.
İnşallah, inşallah.
Amin.
Allah bereketini
Şimdi biz e, bakkaldan, e, bakkal hesap defterinden borç sildireceğiz.
Evet.
E, zor durumda olan, özellikle zor durumda olan aileleri bize çıkaracaksın.
Ee,
Biz onların borçlarını sildireceğiz.
evet. E, tamam.
O yüzden geldik.
Tamam. Ee, şey yapalım yani. Ben veresiye defterini şey yapayım.
Ha, çıkar listeyi.
Ee,
Harca.
sağ olun Allah.
Damlaya Damlaya Göl Olur projesi başlattık. E, projenin kapsamında e, herkesten, nazımızın geçtiği herkesten, özellikle bayanlardan e, Kaç lira olursa, kaç lira verebilirseniz diye böyle bir proje başlattık. Allah razı olsun arkadaşlarımızdan, eşimizden, dostumuzdan. Bu senede bu projemizin ikinci yılı, yine aynı şekilde Ramazan ayı girdi mübarek ay. Yine aynı şekilde projemize devam ettik. Ee, gene arkadaşımızdan, eşimizden, dostumuzdan, nazımızın geçtiği insanlardan hayırın azı çoğu olmaz dedim. Kaç lira verebilirseniz, kaç lira verebilirseniz ee, çok şükür bayağı bir katılım oldu. Ee, hepsine çok çok teşekkür ediyorum. İnanır mısınız, e, bize katılımda bulunan insanlar, bayanların çoğu ev hanımı. Pazar paralarından, kendi harçlıklarından kesip verdiler. Ee, çalışan hanımlar da var tabii. Yani hepsine çok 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 sonsuz teşekkür ediyorum. Bize güvenip inanıp verdikleri için biz de en iyi şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz. Aslında dinimizde bir elin verdiğini bir el görmeyecek ama biz nasıl birilerinden örnek aldıysak bizden de birileri örnek alsın, hayırseverler örnek alsın, bizim dokunduğumuz gibi birçok eve de onlar dokunsun diye bunu paylaşıyoruz.